Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Counter-Strike 2 oynuyoruz. Dust 2 haritasında rekabetçi gireceğiz. 5 galibiyetimiz varmış bu haritada. İnşallah bir diğer galibiyetimizi de bu videoda alacağız diye umut etmekteyim. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Nihayet harita buldu. AWP'mizi alıp hemen vatandaşı bekleyelim. Aha oradan biri geçti. Aha orada vurdum. Wow. O bana... Ah! Vuruldum. Manyaklar. İkisini de öldürdüm. Bir tanesini vurmuşum. Diğerini bizim iki vurmuş. Vay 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 vay. Gidelim. Aha headshot'ı ona attım. Vallahi yedirdim headshot'ı. Bombaya gidiyorduk ha. Karda bence de. Arkadan mı çıktı onlar? Öl artık. Bence ah ya, site'daymış. Gidebiliriz diyecektim. Gidemedik. Öldük. Olsun, iki kişi vurdum. İki kişi vurdum. Benden bu kadar. Silahla bu kadar vurabiliyorum. Silahla diyorum. Tabancayla bu kadar vurabiliyorum. Ne oldu ya? Bizden birinin bağlantısı gitmiş. Purple. Purple'ın bağlantısı gitmiş gözüküyordu. Geldi. Bence bunu alayım. Bir de MP7 alayım. Çünkü bir önceki eli. Aa, bir önceki eli onlar aldı. Doğru. Ben sana vereyim. Aa! Nasıl ya? O kadar vurdum seni. Canı çok az onun. Keşke mermi değiştirseydim. Canı çok az. Dokunsan ölecek. Ah. Keşke ilk silahımın mermisini değiştirseydim. Ne kadar sıktım adama ya. Gördünüz. P90 alacağım ya. Ay bir tane sis var mı? Bir sis alsaydık. Short'u smoke'layıp. Aa bak şunda SG falan var. Şu ölürse bombayı almayacağım. Bombayı hiç kimsenin bombayı almaması da bizim takım kendine asla güvenmiyor. Wow, aldılar diyecektim. Biri öldü. Buradan gidilmez ya. Yürü yürü. Ben şunu size vereyim. Çünkü buradan gideceğim. Ay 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 öyle çıkılır. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel çıkmadım ama. <laughs> Bir tane sis alayım. Şey yapayım. Ne yapayım? Bir hala birinci ben miyim? Bu kadar kötü oynuyorum. Ve ona rağmen birinciyim ha. Ve psst.
Abi nereye flash attın ya? Aha. Sen miydin o? Ben de diyordum ki arkamda. Ama nasıl? Nasıl? Bakayım. İyi vurdum. Ona da iyi vurdum. 94 vurmuşum herhalde. Ve vurup vurup böyle bir hafif şey yapıp bırakıyorum ha. Geliyor. Olsun. En azından denedik. Alın bakayım bombayı. Ben bir tane şundan alayım o zaman. Madem ki hani şey işe yaramıyor. Bir tane de ay tuşlara bastım. Şey alacağım. Molotof alacağım. B'ye koşacağım. Tüneli tutun. Gerçi AWP vardır karşı takımda muhtemelen. O yüzden. Ah, orayı da mı smokeladınız ya? Sağ ol. B'yi zorlarız bence yani. Da işte bomba bende, ölmezsem. Ah! Biri daha varmış. Geliyormuş oradan. Keşke dönmeseydim. Alırsın sen onu. Almış. Bombadan bahsediyorum. Kim beni nasıl vurdu ya? Beni neden vuruyorsunuz? Girdi. Oraya mı sıkılır? Bu ne yapıyor bizim öteki adam? İyi değilim. İyi değilim. Gerçi birinciyim. Bizimkiler iyi değil. Yani hiçbirimiz şey değiliz. Bombayı hiç kimsenin almaması o kadar özel ki yani gerçekten. Ay bir tane sis alamıyorum. Verin ya, verin. Verin. Bakın şurada durmazsanız bence alırız. Durmayın şurada. Kurkuş. Güzel duydu yalnız o adamın sesini. Ya da görmüş de olabilir. Aa çıkıyor çıkıyor, vur vur vur. Bakayım tek değil ama ya. Tamam. Daha şey yapamaz. Aa. Güzel flash yediniz. <laughs> Onu da vurdu oradan. <laughs> Hala mı birinci benim ama alacak. 7 kilo alan var ama sadece kill almış yani şey yapmamış. Come on, come on, let's go. Ben de şuraya bir tane smoke atsam. Sonra yürüsem oradan. Nasıl vuramadık biz onu? Aa, arkamdan gelmiş. Onu söylesenize short diye. Ben alırdım onu ya. Ölecek. AWP'si var, yapamaz. Gerçi üstüne koşarsa. Olsun, bence dert değil. Bence dert değil. Bir AWP alıncaya kadar herhalde biz oynayamayacağız ama. P90 alayım bakayım ya. Bunlar herhalde rushlamayı seviyorlar. Eğer öyleyse. Bizim takım arkadaşlarım nasıl çabuk ölüyorlar ya. Sen de mi oradan gidiyorsun? Geliyorsun. Buradan gidiyorsun. Gel o zaman. Aha AWP'si var şunların. O zaman vurmak mecburiyetindesiniz. Çık çık. Çık, görev iptal, görev iptal. Boş yere, o kadar boş yere smoke attım ki şu an. Aha orada.
Ah, çok güzel vurdum. Ama çömelmiş. Çömeldiğini göremedim. Onun canı az ya, vurun şunu. Neyi bekledin onu vurmak için? Ah. Alamıyoruz. Kazanamıyoruz. Kazanamıyoruz. Niye böyle oluyor? O zaman P90 almayayım ya. P90 alınca ölüyoruz çünkü. Ben o zaman şey alayım. Bundan alayım. 4'e 8 gidiyoruz. O nasıl bir şey ya? Güzel yaktılar. Güzel yaktılar. Şimdi gitsek mi gitmesek mi? Çünkü sisin içinden çıkmak. Durun bir bombayı kurayım ya. Son kişi de orada. Nice. Nice. Aldık. Oradaki şey çok iyiydi ama. Şunu atayım. Sen de bana geri mi atacaksın onu? <laughs> Smoke'u atıp ateşi söndürüp oradan gitmem güzel oldu. Rush long diyorsan rushlarız. Birileri mi var? Ah! Benim niye ateşim şey olmuyor? Bir harcamışlar bizi, bir harcamışlar. Aa, o zaman bunlar niye bize rushlıyorlar ya? Bunu alayım, bunu alayım. Bir tane bundan alayım o zaman. Bir tane de el bombası alayım. Aa, antiterörist teknik mola istemiş. Çünkü onlardan bir kişi düştü. Bakayım kim düşmüş. Ha. Kesin kendi çıkmıştır oynayamıyor diye. <laughs> Ama biz de oynayamıyoruz yani baksanıza. Güzel hasar vermişim, güzel hasar vermişim de. Maç erken bitecek gibi ya. <laughs> Toparlamamız lazım. Evet, nihayet mola bitti. Yani gerçekten bir ölüm sessizliği oluştu. Şu anda o ölüm sessizliği devam ediyor. O ölüm sessiz... Allah kahretmesin lan. Oğlum böyle iş mi olur ya? <laughs> Molayı bizim için istemişler falan. Artık başlayacağını umut ederekten beni takip etmeyin. Ah! Elimde bombayla öldüm. İkisi de kör oldu. Abi o nasıl bir... <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Ya bırakalım onlar rushlasın o zaman ya. Yeter vallahi içim dışıma çıktı ya. Vallahi bir oynayamıyoruz, bir garibiz. Hayır takımca garibiz hani. Ben falan zaten beni geçtim de. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Buradan biri rushlıyor. Siz gidin ben arkanızı kollayayım. Buradan biri kesin gelecek ya. B'ye mi gitsem ne yapsam? Yürü yürü. Ölme de. Orada birileri yürüyor. Bana sesi geliyor onların. Aa, headshot.
Ah! Kim vurdu? Şeyin arkasındaymış hemen. Yandık. <laughs> Hadi bitsin ya. Tamam hadi siz kazandınız. <laughs> Hadi yeter vallahi içimiz dışımıza çıktı burada. 22 dakikalık video oldu. Bunun neresini kesip biçeceksem. Bu videodan sonra herhalde siz 3 dakikalık bir video izleyeceksiniz. Yani bu videoyu 3 dakika olarak <laughs> izleyeceksiniz galiba. Ona 2 gidiyoruz ya. Kimseyi de vuramıyorum işin garip tarafı ama ikinciyim. Ben sadece hasar veriyorum, vuramıyorum. O da bir işe yaramıyor tabii. İçimden bir ses buradan gelecekler diyor ama şurayı bir smoke'layayım bakayım. Oğlum hepsi geçmişler ya. Hepsi geçmiş. Long. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ona da ben vurmuşum. Bakayım buna kaldıysak yandık. <laughs> Ben olsam nereye giderdim? Sonel de değil. Bitmiyordu o. Bitmiyordu. Oyun bitmiyor da arkadaşlar. Oyun bitmiyordu. Bir tek ben defuse kit almışım ama kullanmak nasip olmayacağını biliyorum. Kullanmanın nasip olmayacağını biliyorum. Hiç işim olmaz ya. Ne uğraşacağım sanki. Aha. Manyak mısın? Geliyor biri. Öf, hepsi shortsa bizim arkadan gitmemiz çok daha mantıklı olacaktır. Sen bir ölsene. Arkadan gelmiş. Bu ne yapıyor? Ha, bombayı düşürttük biz orada. Ben olsam <laughs> bombayı alıp long giderdim mesela. Arkamı kollasalardı ben öndekini zaten vurmuştum. Ah Allah'ım çok şükür son rounddayız. Tarihimizin en kötü maçı olarak <laughs> bunu atmak istiyorum. Şunu alayım mı? Öyle geçsin şeye. Kayıtlara öyle geçsin. Sen oradan gidiyorsan ki bence yine oradan gelecekler ama hiç emin değilim. Bilmiyorum nereden gitsem karar veremedim. Yine short long falan gelecekler ya. Bakayım birini vurduk vurduk da. Biri daha gitti. Şu an mid'e kimse bakmıyor mu? Tamam geliyorum. Şurada işte ya. Alın şunu. Canı az onun. Adam bombayı alıp gitti ki oradan. Ya bir dur zaten son şeydeyiz. Hayır. Belki vuracak. Kesin vuramayacak. Aha. <laughs> Ben vurmuştum ona. Ona ben vurmuştum işte. AUG alıp şeye gideceğim. B'ye gideceğim. Ama bence bunlar şimdi şey yaptılar ya, short'tan geleceklermiş gibi hissediyorum. Bir kere yenildiler yani, biri B'ye falan gitti. Bir değişik oldular bunlar. Dördümüzün de buradan gitmesi. Sen git oradan. Aha. Kör oldum ya şu an. Şu an resmen kör oldum yani.
Wow. Bir garip bir şeyler olmaya başladı şu an. Toparlıyor muyuz gençlik? Kesin kaybedeceğiz. Böyle dedim ya, kesin kaybedeceğiz. Ayrıca bundan da benim tek tek sıkmam lazım. Ona kendimi alıştırmalıyım. Comeback inşallah ya. İnşallah. Siz oradan gidin, ben short'a bakacağım. Yine mi B'ye gittiniz siz? Wow! Comeback atıyoruz şu an ha yalnız. Fark ettiniz mi? Bence bu sefer şeyden gelirler. Short'tan gelirler gibi hissediyorum. Ama içimden bir ses B diyor sanki. Bakayım. Short şu an bir giriyorlar şu an short'a. Hatta A nasıl? Abi arkamdan da çıkmazsın ya. Senin ne işin var orada? Hepsi aşağıya bakıyor. Ona da ben vurmuşum. Hadi be. Neyse. Evet arkadaşlar, biz o zaman bir videonun sonuna gelmiş olalım. Çok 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 geç buraları. Geç, inanılmaz kötüydü yani. Gerçekten inanılmaz kötüydü. Hiç benlik değildi de. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video ben siz beğenip butonuna basmayı, aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.